Merhaba değerli arkadaşlar. 30 Ocak 2024 tarihindeyiz. Ford bayi gezisine geldim. Birkaç tane daha bayi gezdim dün. Evvelki günde yine olmak üzere 3. 4. bayim burası. Fiyatlar hakkında genel durumun gidişatını görmek istiyordum. Anladığım kadarıyla Aralık ayındaki kampanyalar olsun, araç bolluğu olsun, fiyatların ucuzluğu olsun yavaş yavaş işler tersine dönüyor. Aralıktan sonra Ocak ayına girerken %3, %4 bayiye göre zamlar gelmişti. Şu anda öğrendiğim kadarıyla yine Ocak'tan Şubat'a geçerken de %4 civarında ortalama birkaç tane bayiyle görüştüm. Zamların geleceği yönünde arkadaşlar. Fiyatlar bakın. Buraya ayrıntıya dikkat etmenizi istiyorum. Fiyatlar düşmüyor arkadaşlar. Fiyatlar yine yükselmeye yavaş yavaş başladı. Hareketlilik başladı. Şu anda genel kanı evet faizler yüksek, arabalar satılmıyor ama bununla beraber de sanırım maliyetler mi yükseliyor ya da dolar kurdaki değişiklikler ufak tefek artık kendini belli ettirmeye başladı. Sıfır faiz olayları sona geldi. Araçlar şu anda fiyatları bayilerde yükselmeye başladı. Her ne kadar ikinci elde ya da gerçekte satılmıyor olaraktan görsek de işler bu şekilde arkadaşlar. Fiyatların yükseleceğini 3-4 tane bayi gezdim. Herkesin Şubat ayında fiyatlara bir miktar yine fiyatlara zam geleceği yönünde. Yine sıfır faizler iptal edilmiş. Ford bayinde mesela az önce Ford Kuga için sordum. Geçen ay olan sıfır faiz olayının bittiğini, bu ay 1.99'dan 300 bin liraya kadar kredi kullandırabileceklerini söylediler arkadaşlar. Kredi kartından çektirmek istersek de tek çekim 150-200 bin liraya kadar yine yardımcı olacaklarını söylüyor arkadaşlar. Araç şu anda ellerinde var. Bu yönde de sıkıntı yok ama fiyatlar yükselmeye devam ediyor. Alacak olan arkadaşlar konuya biraz özen gösterseler, dikkat etseler iyi olacak. Çünkü fiyatlar çok da düşecek gibi durmuyor şu andaki listelere baktığımızda. Kampanyalar da yavaş yavaş sona doğru gelmiş. Sıfır faiz olayları falan kaldırılmış. Ne diyelim? Tekrar sanırım yükselecek. İbre yukarı gibi. Benim gezmiş olduğum bayilerden almış olduğum izlenim bu yönde arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz bu konuya? Yorumlara belirtirseniz sevinirim. Kanala abone olursanız da ayrıca sevinirim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bayi gezmelerine devam edeceğiz arkadaşlar.